Evet, Filika'nın Cinali terbiyecisiyle birlikteyiz. Hilal, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Biz o kadar iyi değiliz. Hangi okulda okudun?
Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi mezunuyum.
İlham aldığın ressam?
Rembrandt diyebiliriz.
Çay elinden öteye.
Gidelim yani yani.
En sevdiğin kitap?
Hasan Ali Toptaş'tan Beni Kör Kuyularda.
Rize'de görülmesi gereken bir yer.
Kaçkar Dağları ve Etekleri.
En son nereye gittin?
Antalya.
Sırtındaki sepetin?
Ben olayım hamalı.
Derule denerule. <laughs> Ama hayalindeki ülke.
İngiltere diyebilirim. Yeni Zelanda.
Hiç yurt dışına çıktın mı?
Gürcistan sayılıyor mu?
Sayılır.
Sayalım.
Evet, sayarız değil mi? Filika'ya nasıl katıldın?
Pandemiden kaynaklı katıldım. Devam edeyim mi?
Evet, bakalım nereye bağlayacaksın, ben de merak ettim. Hamsi koydum tavaya.
Başladı oynamaya.
Tamam, doğru. Keşke bunu ben yazsaydım dediğim bir kitap var mı?
Yüzüklerin Efendisi.
Dünyada neyi değiştirmek isterdin?
Elimizden gelse adalet sistemi derdim.
Dal sarkar, kartal kalkar.
Kartal kalkar, dal sarkar.
Keşke kardeşim olsaydı dediğim ünlü bir şahsiyet var mı?
Yok. Bu soruyu kaldıracaktık.
Lazca biliyor musun?
Evet.
Bir kelime ve anlamı.
Tuta.
Ne demek?
Ay.
Amma da abartmışlar dediğim bir film.
Hızlı ve Öfkeli 9.
Peki videoyu hangi müzikle kapatalım?
Mandalina Bahçesi film müziği. Filika'dan ayrılmayı düşünmüyorum.